Fethiye Pazarcılar Odası Başkanı Adem Hıra, sebze fiyatlarında düşüş yaşandığını, meyvelerde ise sınırlı artışlar olduğunu belirtti. Karpuzda ise düşüş beklentisi var.
Evet, sizin aracılığınızla öncelikle tüm esnaflarımıza hayırlı işler. Pazarımızdan alışveriş yapan müşterilerimize de hayırlı alışverişler diliyorum. Maalesef havaların ısınmasıyla beraber sebze fiyatlarında aşağı yönlü bir trend var. Bu son 2 haftadır, 3 haftadır bu şekilde devam ediyor. Salatalık fiyatları bugün itibariyle 30 liraya kadar pazarlarımıza düştü. Biber fiyatları 40 lira, 50 lira civarında. Domates fiyatları 30 lira. Pazarın şampiyonu dediğimiz taze fasulye bugün itibariyle 120 ile 150 arasında satılıyor. Patlıcan fiyatları 30 lira. Bunun yanında meyvelerde bir tık yükseliş var. Muz yaz başlamasıyla beraber muz üretimi biraz daha azaldığından dolayı muz fiyatlarında bir yükselme var. Bunun yanında erik turfanda olarak daha yeni başlıyor. Fiyatı 400 lira 500 lira civarında. Çağla'nın son günleri. Çağla'da 200 liraya satılıyor.
Karpuz.
Karpuz 70 lira 80 lira civarında. O da İran karpuzu ve artık Manavgat'tan da yerli karpuz başladı. Önümüzdeki günlerde havaların biraz daha ısınmasıyla beraber karpuz fiyatları da artık her hafta onar onar aşağı doğru gelir. Vatandaşımız da rahat rahat evine karpuz alabilir diye düşünüyoruz.
Sağ ol başkanım.
Teşekkür ederim.